Yeniden Refah Partisi'nden. Nasıl partimize bakış açınız?
Vallahi akşam da lafımızı ettik. Yüzde seksen görüyoruz.
Allah'ın izniyle. Yani sizler
İnsanlarımız ama tabii de verdiği dediği gibi durursa, konuştukları gibi durursa yüzde seksen görüyoruz.
Bu dönem iyi çalışın. Bu sefer ya alırsak ya alırsınız. Yoksa daha tutamazsınız.
aynen öyle.
Yani Maraş'ın hepsi şimdi AK Parti diye bir şey yok diyor.
Yeniden Refah diyorlar yani.
Öyle diyorlar, evet. Hanifi Mahçiçek benim halamın oğlu. Ben oy vermem ona yani. Özmüz halamın oğlu.
Hmm.
Çoğunluk inşallah e, biz de Refah Partisi'ni düşünüyoruz.
İnşallah.
Biz de az önce de konuşuyorduk, tesadüfi siz geldiniz.
<laughs> Allah denk getirmiş.
Evet.
Seçim büromuzu ziyaret eden Doğukent Platformu yöneticileriyle bir araya geldik. İstişare toplantısında bulunduk. Doğukent'in acil olan problemleriyle alakalı, sorunlarıyla alakalı bir briefing aldım. Ve gerçekten bir yıldan bu yana hiç adım atılmamış. Atılan adımlar da sahipsiz adımlar. Bir firmanın kucağına atılmak üzere olan üç bin iki yüz konut sahibi kardeşimizin bu durumuna da inşallah en kısa zamanda acil çözümler sunacağız. Özellikle üç bin iki yüz konutun bulunduğu Doğukent mahallemizde Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçemizin en önemli bölümünü oluşturan Doğukent'imize altmış üç dönüme tekabül eden bir fay hakkına sahip olduğu ifade ediliyor ve bu altmış üç dönümün de yeşil alan yapılması ifade ediliyor, konuşuluyor. Aslında net olarak da bir parselizasyon, parselizasyon yapılmamış. Normalde belediyenin şu anda acil bir parselizasyon yapması gerekmekte ve bu konuyu bir vuzuha, bir açıklığa kavuşturması gerekmektedir. Çünkü diğer konuları gündeme almamıza dahi gerek yok. Bir Doğukent çarşısı kurulsa, tek katlı iş yerleri halkımızın emrine sunulsa, satışa sunulsa, Doğukent mahallesindeki bu kardeşlerimizin sorunları kendiliğinden çözülecektir. Veyahut da TOKİ'ye teslim edilmeli, emlak konuta teslim edilmeli ve böylece devletimiz ve bakanlıklar tarafından da desteklenmek suretiyle bir kuruş para harcatmadan bu kardeşlerimizin sorunları çözülmelidir. yedi yüz elli bin e, hibe, yedi yüz elli bin de kredi karşılığındaki devlet desteğiyle arsa sahibi olan bu kardeşlerimizin Proje desteğiyle, belediyelerin proje desteğiyle kendiliğinden problemleri çözülecektir. Belki de, belki de üstüne para bile alabileceklerdir. Bunun mutlaka açık bir şekilde en az üç firmaya, beş firmaya teklif olarak sunulması gerekmektedir. Aslında işin en güzel yolu TOKİ'ye emlak konuta teslim edilmesi konusudur. Diyelim ki bu olmadı. Bugün baktığımız zaman bir Fatih e, sitesinin örneği önümüzde. Fatih sitesi de on iki Şubat bölgesinde kırk daireden oluşmakta. Anlaşılan müteahhit şunu ifade ediyor. bir milyon beş yüz rahatlıkla bize yeter. Ancak iki bloku biz yerleştiririz. Sizin yüz altmış metrekarelik dairelerinizi yüz doksan metrekare olarak teslim ederiz. Ancak üçüncü bloku da ben kendime yapacağım. Bunu kabul edin teklifinde bulunuyor. Ve üstüne üstelik de e, bir milyon beş yüzün yeterli olduğunu ifade ediyor. Fatih sitesi gibi bir yerde, küçücük bir bölgede e, bir milyon beş yüze konutlar otuz metrekare artırılmak suretiyle teslim edilebiliyorsa Doğukent gibi dört yüz on bir dönüme sahip, dört yüz on bir bin metrekareye sahip bir e, büyük bir alanda bir milyon beş yüz neden yetmiyor? Bunun araştırılmasını, bakanlığa sunulmasını ve devletimizin de acil çözüm üretmesini talep ediyoruz ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Özellikle Doğukent sakinlerine buradan seslenmek istiyorum. İnşallah e, otuz bir Mart'ta seçimi kazandığımız takdirde milletimizin yararına, onların haklarını kaybetmeden, üstelik onların haklarına ek gelir, ek e, ekonomik katkı sağlayarak bu konutları teslim edeceğimize de bugünden söz veriyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Abi nasılsın? İyisin inşallah.
İyi Allah'a şükür ya.
Ablacığım nasılsın? Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Nereden tanıyorum ben onu? Çıkarmaya çalışıyorum seni.
Ben seni tanıyorum, sen İbo'lardansın da başkanı.
Sen?
Ben de büyük Nişadan'ım.
Maşallah. Bizim hep e, aile dostlarımız onlar.
Ha, büyük Nişadan'ım ben de.
Geçmiş olsun size de, hepinize.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yani çok üzüldük ama elden gelir de bir şey yok.
Allah'tan gelen bir şey başkanım, yapacak bir şey yok.
Ee, Rabbim çok
Ee, Allah'ın dediği o, Allah'tan gelen bir şey.
sabır versin hepinize inşallah.
Ee, hayırlısı.
Ben de aday oldum Dulkadiroğlu Belediyesi'ne.
Allah'ım inşallah iyi. İnşallah.
Böyle geziyoruz.
İnşallah kazanır da bu sefer şunu yıkarık da.
<laughs> İnşallah kazanırız.
Hayırlısı.
Rahat olun yani, emin olun kazanıyoruz yani.
Vallahi. Ben başkanım bak, ben yirmi beş senedir mahallede oturuyorum.
O
Yahya Mahallesi'nde. Ölçem alt tarafında. Daha ben on senedir ben daha o başkanı da görmedim hiç geldi. Evet. Bak o depremde de ben oradaydım. Üstümüze uçtu daha adam geldi de yoklamadı bir tanesini. Nasıl ona oy vereceksin sen daha bir dön arkasına gidiyor ya.
He.
Oldu. Çok teşekkür ederim ablacığım.
Oldu, hadi görüşürüz.
Başkanım, kim hizmet ederse ona verin oyumuzu.
Sağ olun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hizmetinizi bekliyoruz inşallah.
Her zaman. Her zaman belediye size ait olacak inşallah.